Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Ve bugün neden en sevdiğim kartın değişip e, büyülü okçu olduğunu da söyleyeceğim. Çünkü ben bu Pekka Köprü Spam destesini yapmaya çalışıyorum. Ve en çok çalışacak kartın da büyülü okçu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden büyülü okçu. Şimdi ana destemizi alalım ve maçımıza geçelim. Ve düştüğümüz yerleri kapatalım. Evet. Bu adamı yener miyiz? Güzel soru. Ee, o şey mi o? Kıvılcım mı o? E, ben yanlış mı görüyorum yoksa ya? Vurmaz o kıvılcım. Güzel. Oklar dön. Arkadaşlar oklar dönmedi. Yok bir de madenci mi? Arkadaşlar o madenci on iki level. Ya. Havan kule çok vuruyor. Adam iksir karı, yani iksir tasarrufu yapalım arkadaşlar. Kule canlarını eşitleyelim. Ama sen de çok oluyorsun ha. Ay cevabım yok. Ya. Hayır Pekka ölmesin. Oh güzel. Güzel arkadaşlar. Güzel. Bu kötü işte. Valkür ya. Valkür on seviye olduğu için. Adamın evrimli havanı vardı. Doğru ya. Top. Gel gel gel.
Kulemiz gidiyor. Kulemiz gidiyor. Her şeyi bas. Ya. Arkadaşlar birinci maçımızı kaybettik. Adamın ama yani bu arena çok zor. Ustalık ödülü gelmiş. Pekka'ya. Samuel diye biri. Bu adamı yeneriz. Ben yani yenmemiz lazım. Top atsam iyiydi ama. Bir tane vuracak. İskelet ordusu yok mu? Güzel başladık. Güzel başladık. Evet. Bir dahaki biniciye top dikeceğim. Ah bu cadı beni çok sinir ediyor. Kara Prens. Ya şu cadıyı hallet. Arkadaşlar işte cadı aleve ölmüyor. Bu yüzden çok sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bu arada o mini Pekka kuleyi alacak. Ya mini Pekka'yı niye yanlış yaptık ya? İki kat iksirdeyiz. Ya.
Ya. Oklar almıyor orayı. İkinci okları döndürürse kazanır. Oo, kaybettik. Arkadaşlar. Destede değişiklikler yapalım. Mesela Koç binicisini Kara Prens'e de geldi. Hmm. Ne koysak acaba? Kara Prens'i bizim cadı koysak iyi olur ya. Cadı olsa çok iyi olacak. Tamam, cadıyı Mini Pekka'nın yerine koyalım. Hadi maçımıza geçelim. Arkadaşlar ya, tam başa döndüm. İki maçı da kaybettik. Son maçımızı kazanalım. Oh. Vurmaz Valkür kuleye. Top. Bence ikinci maçı binici hasarından dolayı kaybettik.
Kule. <laughs> Kuleyi aldık. Cadıyla bayağı güçlü oluyormuş. Hemen elektro büyücü. Gene oklar atacak muhtemelen. Atmadı. beş saniye kala. Tam basacağım mini Pekka. Kaçmasın, kaçmadı. Güzel. Adam galiba kulemiz gitsin. Sıkıntı değil. Diğer kuleyi alıyoruz zaten. İkinci Pekka. İkinci cadı. Elektro büyücü. Birinci kuleyi almaz. Güzel. Güzel. Güzel güzel. Evet, e, bir maç daha yapalım. Hasar şeyimizi kapatalım arkadaşlar. Yenilgimizi. Prayers diye biri geldi. Ee, bu adam ne oynuyor? Arkadan cadıyla başlamak çok sinir bozucu bir şey. Pekka. Elimde bir şey yoktu. Adam ne yapıyor bu arada? Adam iki nokta altı oynuyor. Hadi cadı ya. iki nokta altı oynuyor. Pekka. Adam çok boş şey yaptı. Tomruğu olmadığı için aynı benim gibi varil koymuş. E iyi de biz bunun ikinci kulesini de alırız.
<laughs> Adam iki nokta altı oynuyor. Savunması güçlü. Alev topu var. Alev topu var. Yani onun alev topu var. Ya top kaçırdık ama sıkıntı değil ya. Diğerleri de aldık sayılır. Bence Koç binici kat kat daha iyi. Koç binici iki nokta altı tutamaz bence. Biz ana kuleye gideriz vallahi. Vursun, sıkıntı değil ya. İki kat iksire girmek üzereyiz. Girdik. Evet, adama üç taç çekmeye hazır olun arkadaşlar. Güzel alevdi ama alevin olmadığı için çok güzel elektro büyücü. Hı. Arkadaşlar adama üç taç çekemedik ama adam iki nokta altı iyi oynamıyor. Bu adamın destesini değiştirmesi lazım. Neyse, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.